O ne, o ne?
Biçin.
Rast, rast, anam.
Detaydır.
Burası dediğim gibi çok dağınık bir alan. Biçer düvelerin giremediği, traktörlerin giremediği çok yüksek bir alandır. İnsanlar dediğim gibi tırpanla işte böyle gelenek haline getirmiş. Günde dediğim gibi 1200-1300 ot bağı biçiyoruz. Buralara topluyoruz, bağlıyoruz, topluyoruz. 2-3 ay sonra sırtımıza alıp yaklaşık 500 metre, bazen 1 kilometre mesafeli sırtımıza alıp yollara çekmekteyiz. Çok dağınık bir alan. Yükseklik bakımından da 2100-2200 metre olarak yüksek, çok yüksek bir bölgedir. Çok dağınık bir alandır. Burada tırpan, emin olun tırpan çekmek de çok zor bir yer. Ama kışa hazırlık, hayvanlara beslemek için, hayvanlara besi götürmek için yapmamız gereken iştir.
Allah razı olsun, köylülerimiz, akraba, dost ve akrabalarımızla toplanarak kendisine burada olmadığı için kendisinin otunu biçiyorlar. İşte traktör biçerin yeri yoktu. Bunlar biçemez buraları. Ancak tırpanla.
O yüzden tırpanla. Kaç kişilik bir ekip geldiniz buraya?
Evet. Valla şu anda 50 kişi var. Yaklaşık 50 kişi var burada. Hatta 20'ye yakın tırpancılar vardır. O diğerleri de şeyleri topluyorlar, otları topluyorlar. Kendi aramızda bir ne bileyim böyle bir yardımlaşma gibi bir şey oluyor aramızda.
İmece usulü.
Evet, imece usulü kendi aramızda bir yardımlaşma yapıyor. Kimin başına böyle bir bela gelirse ve bir kaza gelirse veya bir muhtaç olursa ona hep birlikte gider yardım ederiz böyle. Akşama kadar belki 1-200, 1-300 bak ot biçebilirler.
Yıllardır, yıllardır bu işi yaptığımız için biz bunu mecburen yapmak zorunda kalıyoruz. Eskide öyleydi işin açıkçası. Ama bu kaç senedir artık millet biraz dağılmış, şey olmuş, herkes kendi işinde. Eğer mağdur durumda kaldığı için tabii bu desteği mutlaka biz yapıyoruz şimdi doğrusu. Bir yardımda biz bulunuyoruz. Bizim amcaoğlunun birkaç gün önce kaza yapmış. Ailece 5 kişi. Onlar bir yardım desteğiyle biz köylü olarak köyde Tarlacı köyü biz yardımda bulunduk.